Hatake Kakashi.
2 adet ay. 1 adet ay.
Bir ay kartı.
Abi ne şans var millette amına koyayım.
3 adet ay. Üçü de aynı ben. 2 adet ay.
İnanmıyorum. Maalesef, maalesef.
Kimi kandırıyorsun?
Bom.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi? Olmaz, değil mi?
Böyle bir şans var mı amına koyayım? Böyle. Anne senin kandırayım ne oldu çocuğum? Atladın amına koyayım. Bum.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Atla lan çocuk artık atla.
2 adet yıldız.
3 yıldız kartı.
Bak. Bunlar şüphelenmedi ya da ne şüphelenmedi?
Şüphe.
Tabii sikeyim şansa bak.
Size söylüyorum, bu ipi kesmekle patlaması mümkün değil.
Öldük.
Patla be.
Ekrem enjeksiyonu göndereyim mi Ekrem?
Gönderme şef, gönderme söyle.
Bak.
<laughs> Kader benimle.
Tamam.
Aman abi acele mi var gidelim? Hadi ben çık anasını sikeyim.
2 adet ay.
Düğünlesene düğünlesene.
Şüphe. Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi? Olmaz, değil mi?
Atla. Atla.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Kapat kapat.
<laughs> Bu da benim şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Ne şanslı bir adamsın be. Allah çarpsın kanki.
Sen de aynısın oğlum. 3'e 1.
Atlayacağız amına koyayım. Bomba götümüze girecek.
2 adet ay. 2 adet ay.
Evet ay al, al sana ay.
2 adet ay.
Bir ay kartı.
Şüphelen şüphelen.
Şüphe.
Vay şansına tüküreyim ya.
Patlamalara karşı koruyucu bir başlık gerçekten güvenli mi patron?
Güvenli patron güvenli. Yarrağı yedik patlayacağız amına koyayım.
Aldın hırsını, hadi iyisin ha.
<laughs> Ağzının üstüne bombayı nasıl yedin? <laughs>
<laughs> Oğlum senin de ölüşünü de izleyeceğim, korkma.
İzler kanka izler, sıkıntı yok.
<laughs>
Yarrağı yedik amına koyayım. Ay. Bak ben nasıl birinci oluyorum kanka izle.
3 adet ay.
Hadi izliyorum hadi.
Üçü de aynı bence. Sadece 2 adet ay.
Bir ay kartı.
Allah çarptı çocuk.
Lan Buket bir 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 götürdün ha Buket.
1 adet ay.
İşte tamam. İnanmıyorum bu çocuktan, inanmıyorum.
Lan yapma lan, doğrudur ulan.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Patlamalara karşı koruyucu bir başlık gerçekten güvenli mi patron?
<laughs> Allah be.
Boom.
Allah ananı sikeyim. Ağzımın üstüne bomba yedim. Puh, amına koydum.
Buket'in ölüşünü izleyeceğim şimdi. Totem yaptım.
Allah çarpsın izleyeceğim bu eli. Ağzımın üstüne bomba yedim amına koydum. Kapkara oldu.
İki ay kartı.
Kömür gibi.
<laughs>
Gönder enjeksiyonu gönder.
Yıldız.
1 adet ay.
Bitmedi gitti şu iş arasında şimdi sikeyim. Boşandım ya.
Bir ay kartı.
1 adet ay.
Bir adet ay. Gübre.
Gerçekten mi?
Gübre.
İnanmıyorum.
Sık kafana. Sık kafana.
Allah çarpsın gübreni. <laughs>
Lütfen.
Görüşürüz bugün.
<laughs>
Sanki seni görmek güzeldi. Ananı Aaa şuna bak.
Bir günü daha sağ salim geçirdim.
Allah Allah çarpsın bunu var ya anası Kandil gününde varmış, Kandil gününde.
Kaybeden ölür ya şimdi herhalde.
Ya böyle ya bana içinde patlayacak. Allah kazandır abi bu oyunu.
3 yıldız kartı.
Bir anda bu kadar şüphe.
İnanma, inanma. İşte bu aslanım benim. Sık kafana.
Ananı sikeyim be!
Şaka mı yapıyorsun? Bir makasla patlatabilir misin?
Patla be Allah! Ağzının üstüne bombayı ye! Hop! Patla be bana! Patla be! Ha! <laughs> Ben biliyorum be! Dedim bu kez kazanacağım.